Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Minecraft'ta Creeper patlaması sonucunda oluşacak hasarları engellemeyi göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Yani bildiğiniz gibi hayatta kalma modunda oynadığımız zaman Creeper'lar gelip evimizi, arabamızı, artık neyimiz varsa yıkıyorlar ve bizim yapılarımıza kısaca zarar veriyorlar. Biz bu yapıları nasıl engelleyeceğiz? Yani yapılarımızın yıkılmasını. Şimdi arkadaşlar, yapmanız gereken slash game rule mob büyük harf G R griefing false yazıyorsunuz. False. Ve aktif oldu arkadaşlar. Denemek için bir tane creeper spawnlayalım. Her dünyada, her yeni dünya açtığınızda bu kodu yazarak Creeper'ın patladıktan sonraki verdiği hasarları engelleyebilirsiniz. Mesela bu evin yanında bir, evet, barışçıl modda oynadığım için spawn edemedim. Bu evin yanına bir tane Creeper spawn edelim ve patlatalım. Görmüş olduğunuz gibi ev sapasağlam duruyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl kapatabiliriz? Aynı komutu tekrar yazıyorsunuz. Tek farkı en sona true yazıyorsunuz ve bu sayede Creeper patladıktan sonra tekrardan hasar vermeye başlıyor. Mesela şu evde deneyelim. Evet, Creeper'ımızı şuraya spawn edelim. Patlatalım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kısa bir video oldu. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.
The one and only Skenny Beats.